Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda söylediğim gibi bu video başlıktan da anladığınız üzere tırnaklarımı değiştirme, yenileme, işte evde kalıcı oje yapma videosu olacak ama birlikte hem çıkartalım istiyorum hem de yeniden yapalım. Ben tuvaletleri temizlerken <laughs> tabii ki kalıcı oje olsa bile şu iki parmağımı kırdım ve en son inanın o kadar, yani dört katman falan geçtiğim halde kırdım. O yüzden bana hiçbir şey dayanmıyor. Bugün bu kalıcı ojelerimi bir güzel tırnağımdan çıkaracağız. Ondan sonra da yenileyeceğiz. Tabii kuru törpü falan da yapacağım. Makine falan almıştım ben. Onları da göstereceğim zaten size full set halinde. Evde kalıcı oje nasıl yapılır? Öncesinde nasıl çıkartılır? Öyle bir video çekmek istedim. Benden de istediğiniz için. Ellerime en son taşlı tuşlu bir şeyler yaptım. Aslında bunları videoda falan da yapmak istedim ama inanın taşlardan çok sıkıldım. O yüzden bugün birazcık daha tatlış bir şeylere yönelelim, yönelelim dedim. Aslında protez tırnak yapmak da istiyorum ama kendime daha önce hiç yapmadığım için <laughs> bilemedim. Şu iki tırnağım rezil halde, dediğim gibi kırıldığından dolayı. Diğerlerini de bu ikisinin boyutuna getirmek istemiyorum çünkü çok güzel uzadılar bir şekilde. Bu iki tırnak haricinde güzel yapabiliriz bence. Hayır, bunları kısaltmak istemiyorum. Ne olur kısaltmayayım. Tamam. Ben masama bir güzel bütün kullanacağım ürünleri dizeyim. Ondan sonra yavaş yavaş ilk önce çıkartmaktan dediğim gibi başlayalım. Renk seçelim. Bas katıdır, tap katıdır, kuru törpüsüdür, cartıdır, cırtıdır birlikte yapalım. Şimdi şu şöyle bir led makinesi aldım. Böyle aşırı pahalı bir şeye gerek yok. İsterseniz ben kullandığım bütün ürünlerin linkini aşağıya açıklamalar kısmına da koyarım. Bununla böyle altmış saniyede falan bütün her şey kuruyor. Şöyle bir tuz peelingim var. Bu da tırnakların kenarlarındaki ölü derileri falan çok güzel temizliyor. İlk önce o aşamadan geçecek. Bu tüysüz pamuk ve şöyle bir alkolüm var. Bununla da ilk önce tırnaklarımı silmem gerekiyor ki e, oje sürmeden önce kıl tüyü falan kalmasın diye zeminini temizliyor. Şöyle bir makinem var. Kuru manikür pedikür işte makinesi. Şu kısmından ayarlanıyor falan. Markası neydi? Markası neydi? Asla markasını göremiyorum ama ya bu bayağı herkesin bildiği tırnakçılarda falan da olan bir cihazdan bayağı satılan. İki tane zaten marka tavsiye ediyorlar. Bir tanesi bu. Bir de ekstra olarak onun uçlarından aldım ben şöyle. Bir sürü başlığı var. İşte e, tırnak etinizin neresine girecekse burada böyle boyutları falan var. İşte tospikleri tırnak dibinin etlerine falan filan. Daha ince olanları daha işte tırnağın iç kısmına doğru falan kullanılıyor ama ben o kadar profesyonel olmadığım için henüz daha tüm başlıkları kullanamıyorum. İki tane de tıkandım. Ekstra olarak işte şöyle bir set aldım. Bu da böyle tırnakları süs yapmak için noktalar, çizgiler oluşturmak için, nail art için daha doğrusu. dört tane, beş tane pardon. Fırça, metal bir şey. Bunu da daha henüz hiç kullanmadım. Bu da birazdan göreceksiniz. Bunu da daha yeni aldım. İlk defa sizinle kullanacağım. Tırnakların işte o kalıcı ojesini ittirmek için çıkartıcıyı sürdükten sonra bir alet, uygun fiyatlıydı. Bir baktım. İnşallah işe yarar bu da.
Bir de şöyle inci tozlarım var benim. Yansımalarından zaten ne renk olduğunu görüyorsunuz. Sarısıdır, yeşildir, pembesidir, lilasıdır falan filan. Böyle bir tozum var. Bunda normal işte mesela şu an tırnaklarımda da peri tozu dediğim şey var. Hailey Bieber'ın yaptığı tırnakmış sanırsam bu. Bayağı o yüzden moda oldu şu sıralar. Görmüşsünüzdür illaki. İşte peri tozu diye satılan bir şey bu da. Tırnaklarımı yaptım geçen ay ben de. Tabii bu inci tozu diye geçiyor. İnci tozu, pardon, peri tozu nereden çıktı? <laughs> Şöyle bir törpüm var. Bu törpünün de işte bir kısmı daha sert, bir kısmı daha yumuşak. Bunun bir adı vardı, unuttum. Bir de yine nail art için böyle bir başlık aldım. Bir sürü fırçadan oluşuyor. Çizgi falan yapabilmem için rahatça ama dediğim gibi daha nail art hiç yapmadım. Protez tırnak da yapmadım. Hatta bu videonun bir de protez tırnak için olanını çekeceğim. Bugünlük kalıcı oje olsun. Bir de evde protez tırnak nasıl yapılır adlı bir video çekeyim istiyorum sizinle. Bunları da daha yeni aldım. Hatta şu an tırnaklarımda olan taşlar bu bayağı uygun fiyata aldım Trendyol'dan. Bir de şöyle somon rengi aldım. Aşırı güzel. Eskiden oyun oynuyorduk ya, böyle öyle takılı kalıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Tırnağımda da dediğim gibi şu an bu taşlardan var. Tam böyle evleneceğiniz zaman yapılmalık gelin taşı. Heh, inci tozu aynen. Geçen ay yaptığımda şu inci tozundan geçmiştim. Normal rakı beyazı ojenin üzerine bundan geçiyorsunuz ve çok güzel bir görüntü oluyor. Yaptıranlar bilirler. Şu cihazımın, şunun şöyle bir başlığı var. Bu başlığıyla protez tırnaklarınızı ya da kalıcı ojelerinizi falan törpülüyorsunuz katman katman. Ama eğer profesyonel değilseniz, deneyiminiz yoksa ya da eğitiminiz yoksa vesaire bu makineyi çok kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü anında tırnağınızı kapabiliyor. Ben de ilk başlarda biraz zorlandım ama biliyorsunuz ben daha önce eğitime falan gittiğim için en azından biliyorum. Kendime yapmak daha zor tabii ki ama yavaş yavaş öğreniyorum. Bu kalıcı oje muhabbetini de zaten dördüncüye falan yapacağım sanırım bugün kendime. Şimdi işime yaramayacakları toparlayayım hemen. Evet, kahvemi ayarladım. Koca bir termos. Benim meşhur termosum. üç yıldan beri hiçbir şey olmadı. Yüzüklerimi de hemen çıkartayım buraya. Biliyorsunuz maşallah falcılar gibi geziyorum. <laughs> En sevdiğim şey yüzük takmak. Bunları da kenara atalım. Sonracıma dediğim gibi ilk önce şu tuzdan yapacağım. Net görünüyordur İnşallah, evet. Ama ben şöyle bir şey aldım. Normalde şimdiye kadar tırnaklarımı görmüşsünüzdür belki. Asetonu pamuğa döküyorsunuz bayağı yoğun bir şekilde. Sonra pamuğu böyle tırnağınıza doluyorsunuz. Sonra böyle sıkıştırmalık şeyler var ya da direkt alüminyum folyo geçiyorsunuz üzerine. Öyle bir yarım saat falan tutmanız gerekiyor. Sonra da yavaş yavaş işte şu aletle soyuyorsunuz tırnağınızdaki kalıcı jeli. Ama ben internette böyle bir şey buldum. Yani işe yarıyor mu bilmiyorum. Şimdi ilk defa sizinle birlikte deneyeceğim. Tırnağımın üzerine sürüyormuşum bunu. Sonra on beş yirmi dakika sonra kendisi katman halinde çıkıyormuş.
Yine bununla ittire ittire çıkartabiliyormuşum. Ya niye aldım biliyor musunuz? Aseton sürdüğüm zaman benim tırnağımın kenarındaki etler acımaya başlıyor. Çünkü hani bir dakika değil, beş dakika değil, on dakika değil, yarım saat tutuyorum. O yüzden de dedim ki buna bir şans vereyim. Normal oje gibi şimdi süreceğim bunu tırnağıma. Sonra bir on beş yirmi dakika bekleteceğim. Bir de kalın bir tabaka halinde sürün yazmışlardı internette. Umarım işe yarar. Ben de aseton muhabbetinden kurtulurum. Çünkü ya zaten sağlıklı bir şey değil. Üzerine ay tırnağım bir şey çekiyormuş gibi hissediyorum şu an. Garip bir şey bu da. Hemen başladım sürmeye yalnız kaşla göz arasında. Bir an önce şunlardan kurtulmak istiyorum. Taşlar zaten ilk bir haftada düştü. Klasik. Tırnaklarım da en sonki ev temizlememde bir güzel kırıldı. Bunlar da kalanlar. Bir on beş gün falan oldu galiba bunu yapalı. Zaten on beş gün dayanıyor. Hani yirmi günde maksimum yenilemeniz gerekiyor. Dipten de kendi tırnağınız uzuyor ya, kötü duruyor çünkü. Bir de böyle hafiften aşınmalar oluyor tabii ki. Yani internetteki yorumları güzeldi. Ama tabii denemeden yorumlamayacağım şimdi. Sadece şu an değişik, çok değişik bir his var. Tırnağımı birisi yukarı doğru çekiyormuş gibi hissediyorum. Oynatmaya çalışıyormuş gibi bir baskı var tırnağımda. Garip bir his. Acı değil ama. Sadece tatsız bir his. Bayağı kalın sürdüm. Hemen kalan parmaklarımı da halledeyim. Sonra bekleyelim ve kazımaya başlayalım. Bunun içindeki maddeyi çok merak ettim. Yani nasıl çıkartıyor acaba bu? Bir de şey oluyordu, fotoğraflarına falan baktım. Yapanlar atmış görsel. Bildiğiniz kalıcı oje büzüşüyor tırnağın üzerinde. Buruşmuş bir hale geliyor bunun sayesinde. Aklım mantığım almadı. İnşallah şu an aynı şeyleri yaşarız da bir an önce çıkar. Çünkü ya hakikaten aa gerçekten çatlıyor tırnağım şu an. Allah Allah, garip bir şey. Ses falan çıkıyor. Ay göstermem lazım, ne olur görün şunu. Görüyor musunuz bilmiyorum, çatlamaya başladı tırnağım. Şöyle ses de çıkıyor çıtır çıtır. <laughs> Etinize getirmemeye çalışın, biraz yakıyor. Belli ki yoğun bir kimyasal var bunda. Şöyle birazcık daha yoğun geçeyim hadi. Heh, diyordum ki işte asetonla falan yaptığım zaman üzerine bir de şu cihazla geçmem gerekiyor. Bu sefer de kendi tırnağıma falan bazen geçebiliyorum. Hasar veriyor. Eğer bu hakikaten işe yararsa yani on beş gün bile dayanmam. Canım sıkıldıkça kalıcı ojemi yenilerim. Şimdi sürdüm. Şu anlık durum bu. Bekliyoruz. Hatta sayacımı da bir açayım şuradan. yirmi dakika bekletelim. Ki bence gerek kalmayacak ama çatırdamaya başladı. Hadi bakalım. Başlattık. yirmi dakika sonra geliyorum. Şunu göstermem lazım size. Bildiğiniz şu an tırnağım kendiliğinden soyuluyor. Çok garip bir şekilde. Büzüştürdü, büzüştürdü. Kendi kendine yaprak gibi attı. Ve daha dördüncü dakika falan. <laughs> Ay bayağı ne olur güzel bir şey olsun da ben bundan sonra uğraşmayayım. İşe yararsa aşağıya linkleyeceğim. <laughs> Kalıcı ojesini evde yapanlara veli nimet olacak. Lütfen işe yarasın. Çünkü gerçekten çok uğraştırıyor çıkartmak. Yani anlatmaya <laughs> gerek yok.
Görüyorsunuz yirmi dakikadan beri çat çut mısır patlamış gibi tırnaklarımın patlamasını izledim. <laughs> Baya güzel. Hatta şunu bir kazıyım dedim. Bakayım kolay çıkacak mı? Çok azıcık kalıyor ama bu büyük ihtimalle primer falan kalıyor. O kadar da kalsın normal. Şimdi şunları da hemen hızlıca tırnağımdan arındıralım. Önce ilk çıkanlara şöyle bir geçeyim. Diğerleri devam etsin. Yaklaşık bir yirmi üç dakika falan beklettim. Bakın bu mesela daha kolay çıktı. Gibi de sol elimle yapmaya çalışıyorum. Yani şu an zorlanmam gerekiyor. Ben ürünü çok beğendim bu arada. Yani gerçekten asetonla sardığımda ve kırk dakika bile beklettiğimde bu kadar kolay çıkartamıyorum bunu. Yalnız iki hatta üç kat falan sürerseniz çok çok daha iyi olur. Böyle arkasından da minicik şununla bir kalanları geçiyorum. Tırnağıma zarar vermeden ve bitiyor. Ya bakar mısınız? Oldu bitti. Şunlar zaten kopmuş. Hemen bunları da halledelim hadi. Ay ben asetonla resmen işkence çekmişim. Şuraya bakın ya. Var ya acil gideceğim bu ürünü stoklamaya. Gerçekten bundan sonra favori ürünler arasına girdi bende. Harika bir şey bu. Şöyle üzerinden de minicik dediğim gibi geçiyorum. Hemen böyle aşındırmadan minik minik geçtim. Almadığım yerler varsa oraları da böyle düzleyeyim diye. Öbür türlü kalıcı oje çünkü pütür pütür durur. Yani gerçekten çok beğendim. <laughs> Babamın malı gibi de reklamını yapmak istemem ama hak ediyor. O kadar işkenceden sonra. Resmen bu işlemi tamamladık. Hemen bunları atıyorum. Masamı şöyle bir güzel sileyim. Sonra da peelingimize geçiyoruz. Bunda böyle yapısı tuzlu tuzlu bildiğiniz. Kaya tuzu mu? Ha, jojoba yağıyla sweet almond diyor. Böyle tırnaklarımın kenarlarına bundan geçiyorum ilk önce. Biraz yoğun yoğun. Bunu böyle evde kalıcı oje yapmasanız da olur. Normal bir şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten böyle tırnak etlerinizi falan yok gibi gösteriyor. Haftada bir kere yapsanız bile yeter. Sonra böyle parmağımla diğer parmağımın kenarlarını bir güzel ovuyorum. Her yerini biraz bastıra bastıra. Bu tuz parçacıkları var dedim ya içinde. Tuz parçacıkları işte bu tırnağınızın kenarındaki ölü derileri ya da böyle işte kestiğiniz makasla kestiğiniz yerleri falan bildiğiniz kesmeden manikür haline getiriyor. Böyle bir bununla böyle on dakika falan ovalıyorum. Bütün parmaklarımı ayrı ayrı, yani toplamda on dakika sürüyor. Bayağı güzel bir şey. Ayaklarınıza da kullanabiliyorsunuz tabii ki.
Evet, tırnaklarımı hallettim. Bayağı bildiğiniz cillop gibi oldu. Şimdi sıra kuru maniküre geliyor. Yani şu cihazı kullanacağım. Ama öncesinde bir tırnaklarımın şu diplerini itmek istiyorum. Bu az önce bildiğiniz işte bu kalıcı ojeyi çıkarttığım aletle tırnaklarımın dibine doğru böyle hafif bir basınç uygulayacağım. Bunu yaptığım zaman bu etimle birleşen tırnağım ayrılıyor ya. O zaman oje daha pürüzsüz duruyor ve uzarken de böyle yamuk yumuk değil, daha bir çizgi halinde uzuyor. Bütün tırnaklarıma böyle yavaş yavaş geçiyorum. Tamam. Bir güzel etlerimi ittim. Şimdi şu cihazımı çalıştıracağım. Bunun ucu da bildiğiniz böyle top gibi. Yani bu top başlığı taktım ki bu kenarındaki etleri hafif hafif biraz törpüleyip daha pürüzsüz hale getireyim diye. Tırnağıma hiç dokunmadan sadece etlerimi hafiften getireceğim. Şuralarda falan şeytan tırnakları oluyor ya, ben onu törpülüyorum işte. Bütün tırnaklarımı geçiyorum. Daha dediğim gibi tatlı, naif, pürüzsüz bir hale geliyor. Makinemi de şu kısmından açıyorum. Burada açma yeri var. Buradan döndürdüğüm zaman çalışıyor. Bu kısmında da ayarı var. Burada bir tane daha tuşu var. Onunla da sağa ya da sola gitmesi gerektiğini ayarlıyorum. Yani hangi elinize kullanıyorsanız onun tersine doğru gitmesi gerekiyor. Şimdi bunu da bitirdikten sonra normal bir törpüyle tırnağıma istediğim boyutu veriyorum. Böyle genelde tek bir tarafa törpülüyorum ki şöyle şöyle çekiştirdiğiniz zaman daha çabuk kırılıyormuş tırnak. Bunu böyle dediğim gibi ilk önce düzlüyorum. Eşit olmayan bir yer varsa. Sonra da bu kısma doğru şöyle bir oturtturuyorum onu. Böyle yukarı yukarı hafif çapraza doğru. Hani maksat kalından inceye doğru gitsin tırnağım diye şekil veriyorum. Şimdi bunu bütün tırnaklarıma tekrarlayacağım. Bütün işlemleri hallettikten sonra sıra geldi yine bu buffer. Heh, adı aklıma geldi, buffer'a. Buffer'la şimdi tırnağımın bütün üst tabakasına yine aşındırmadan yavaş yavaş geçiyorum. Hiçbir noktası böyle nemli kalmayacak şekilde. Bunun böyle tırnağın komple her yerini matlaştırmazsanız kalıcı oje tutmuyormuş. Yani yağlı olduğu için kaldırıyormuş kendini. O yüzden yapmadan önce, yani primer'ı sürmeden önce böyle her yerini bu buffer'la tırnağımın yüzeyinden geçiyorum.
Evet, törpü işlemini de bitirdikten sonra bu bahsettiğim pamuksuz mu, kılsız mı, yünsüz mü ne haltsa işte onlardan bu spreyimle geçiyorum. Bu da işte temizleme jeli de değil aslında. Yani alkollü bir şey bu. Tonik tarzı. Bunu böyle tırnağımın üzerine bir geçiyorum hemen hızlıca. Sonra yanıyorum. <laughs> Bir iki tane şeytan tırnağım vardı. Onları elimle koparttım da hafiften kanadı. O bölümleri yakıyor sadece. Böyle bufferladıktan sonra bununla da tekrardan bir yüzeyini temizliyorum. Dediğim gibi süreceğim oje pıtır pıtır durmasın. Bazen çünkü tüyler yapışabiliyor. Sonra on beş gün o tüyle yaşam savaşı <laughs> veriyorsun. Saçma sapan bir şey oluyor. Tamam. Bunu da hallettik. Burası şu an kıl kaynıyor. <laughs> Toz kaynıyor. Tamamdır. Şimdi ilk önce primer'ımızdan geçiyoruz. Bu primer'dan tek kat geçeceğim, ince geçeceğim. Tırnak etlerime değdirmeden geçeceğim ve altmış saniye boyunca bu ledimde kurutacağım. Hemen başlayalım sürmeye. Leş gibi kokuyor ama bunu sürmeniz gerekiyor. Oje çıkmasın diye. Şöyle ince bir tek kat halinde sürüyorum. Tamamdır. Dediğim gibi tabii o kestiğim yerlere bir güzel yakıyor. Hatta şöyle iki elimi de bir güzel sokayım. altmış saniye boyunca ellerimi burada bekleteceğim. altmış saniyenin sonunda da bas katımı geçeceğim. Tamamdır. altmış saniyem doldu. Bu arada cihazın şu kısımlarında yazıyor on saniye, otuz saniye, altmış saniye, doksan dokuz saniye falan diye. Ama elimi koyduğum an zaten yapmaya başladığı için ben bunlara çok basmıyorum. Eğer yine kullanmak isteyenleriniz olursa alıp da oradan da yararlanabilir. Kısa yolu var. Dediğim gibi hemen buradan primer'dan sonra bas katımı geçiyorum. Bu bas katı da aynı şekilde yine altmış saniye kurutacağım. Her katta altmış saniye kurutuyorum. Bu bas kattan sonra da normal ojemi geçeceğim. Ojeyi de aynı şekilde iki ya da işte üç kat kurutuyorsam artık neyse. Her katında yine altmış saniye kurutacağım. En sonda top katını geçip yine bir yüz saniye falan kurutup işlemimi bitireceğim. Bas katından da yine ince bir katman halinde geçiyorum. Bunu çok kalın sürdüğünüz zaman makina tırnağınızı yakabilir. O yüzden ince sürmenizde fayda var. Ve yine tırnak etine getirmeden kullanın. Ben böyle tırnağıma geçtikten sonra mutlaka tırnağımın en uç kısmına da şu şekilde geçiyorum. Çünkü öbür türlü tırnaklarımın uç kısmındaki e, oje çıkabiliyor benim. Ya ben birazcık yine şanslı gruptayım. Çünkü tırnaklarımı çok manikürlememe gerek kalmıyor. Aşırı derecede tırnak eti sorunum yok. Ama tırnaklarım çok çabuk kırılıyor. O yüzden artık normal oje kullanamıyorum. Çünkü tırnaklarımı uzun kullanmak istiyorum. Normal ojede de kırılıyor tabii ki ister istemez. O yüzden artık evde kalıcı oje kısmına geçtim. Uzun zamandan beri geçmem gerekiyordu da aslında. Erteliyordum. Bir de başka bir yerde yaptırıyordum normalde. Ama hem yapmak aşırı zevkli, hem elimde malzeme vardı. Hem bir şekilde Eğitim alındı. Yani sürekli de başka bir yere gitmek istemiyorum. Yaptırdığım yer uzaktı çünkü bana. Randevu bulmak da çok zor. O yüzden böyle kendi işimi kendim göreyim diye yavaş yavaş öğrendim. Kalıcı oje yapmakta zaten bir şey yok. Ya dediğim gibi sizinle aslında benim protez yapmam lazım. Onu da bir ara halledeceğiz. İnanıyorum. Ya şimdi protez yap yapardım aslında bugün ama tırnaklarım uzadı. İki tanesi hariç kırılanlar. O yüzden bu tırnaklarımı komple kısaltıp da tekrardan protez işine girmek istemiyorum. Protezi çıkartmak da çok zor oluyor. Yani çok profesyonel birine çıkarttırmam gerekiyor. O yüzden bu seferlik böyle bir kalıcı oje videomuz olsun. Çünkü ben protez tırnağı da kırıyorum. Ya mesela bu da ortalama iki saat falan sürüyor. Protez tırnağı kendim yapmaya kalkarsam herhalde rahat bir beş saat sürer. Bir de benim tırnaklarım o kadar hassas ki protez yaparken kalıcı ojede bile bazen oluyor. Makineye elimi soktuğum zaman hafiften tırnaklarım yanabiliyor ama böyle dört beş saniye falan sürüyor tabii bu. Çekiyorum birazcık elimi makineden. Sonra böyle bastırıyorum. O iki saniyede falan geçiyor yanma hissi. Yaşayanlarınız varsa bilir o tatsız acıyı. E dediğim gibi aşırı derecede değil ama bazen oluyor. Bu da işte tırnaklarımın hassas olduğundan vesaire. Eğer yeni başlıyorsanız atıyorum bir tırnağınızı yaptınız. Hemen makineye sokup kurutun. Diğerine geçin. Öbür türlü bozulabiliyor çünkü birini yapıp diğerine geçtiğinizde. Şimdi bas katımı da sürdüm. Yine tırnaklarımı makinemin içine soktum. altmış saniye bekleteceğim. Ondan sonradan mesela az önceki dediğim muhabbet birazcık oluyor. Sonra hemen çıkartıyorum. Böyle elimi bastırıyorum. Tekrardan sokuyorum. Sonra da bir daha yanmıyor. Heh, altmış saniye tekrardan dediğim gibi bekletiyorum. Beklettikten sonra çıkartıp bu sefer güzel, seksi, kırmızı ojelerime geçeceğim. Hazır mıyız? <laughs> Geliyorum hemen. Evet, bu katı da kuruttuk. Ya şu iki tırnağım iğrenç duruyor. Ama bence şunlar ya bu, bu bunları kesemem. Yapmayın ne olur. Yani dört belki kaç dört ya, bir buçuk aydan beri uzatmaya çalışıyorum kırıla kırıla. O yüzden şu iki parmak için bunları bunlar etmemek adına en sevdiğim kırmızımsı bordomsu. Bence ayak tırnağına da kışın ele de en çok yakışan renk budur. Aksini iddia eden etmesin. <laughs> Cart kırmızı da güzel ama bu da çok güzel. Ben bu arada bordo da hastasıyım. Bu tam ortası bir şey. Şimdi ilk olarak kalıcı ojede şöyle bir şey varmış. Bilmeyenler için söyleyeyim. İlk katı, hatta mümkünse bir sonraki katı da ince ince gidiyorsunuz. E belki üç kat süreceksiniz. O üç katı normal oje gibi böyle ilk katından kapkalın sürmemeniz gerekiyormuş. Çünkü bu böyle akışkan bir kıvamda. O yüzden kalın sürdüğünüz zaman sağa sola hareket ediyor. Bu sefer de yamuk yumuk oluyor. Bir de birazcık riskli bir renk ya. Dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ben susacağım. Çünkü her yere bulaştırmak istemiyorum. İlk katımla şöyle bir geçeyim. Yani böyle şu an çirkin duruyor mesela ama dediğim gibi en az bir üç kat geçerim diye düşünüyorum ya da iki kat. O zaman daha güzel duracak. Hemen buna da ince bir kat halinde geçiyorum.
Evet, ilk katımı geçtim. Bayağı dikkat ettim ama. Şimdi bu katımı altmış saniye kurutacağım. Ondan sonra ikinci katımı da geçeceğim. Eğer gerek olursa üçüncü katı da bir geçeriz. Ama her katta dediğim gibi altmış saniye mutlaka en az bekletmem gerekiyor ki düzgün kurusun diye. Bakalım ikinci kata geliyorum hemen. Çıkarttım. Şimdi hemen dediğim gibi hızlıca ikinci katımı geçelim. Hatta birinci katımı da şöyle bir göstereyim. Bordodan çok, kırmızıdan çok pembe gibi duruyor. Hem ışıktan ötürü hem de ilk kat cidden kötü oluyor. İkinci katı geçeyim. Yine incecik alıyorum. Yine böyle çok dikkat ederek sürüyorum. Biraz sabır işi. Yani gerçekten biraz sabretmeniz gerekiyor. Ama yani yirmi gün, yirmi beş gün falan tadını çıkartıyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. iki günde falan çıkmıyor. Onun rahatlığı oluyor. O yüzden bence bu uğraşa değer. Şimdi ben hızlıca diğer parmaklarıma da ikinci katı geçiyorum. Kurutuyorum altmış saniye, tekrardan geliyorum. Üçüncü katı geçtim aslında. Şu <laughs> Caner çatır çutur merdivende. <laughs> Ay bu sabah çok fena düşüyordu, aklıma geldi. Ay neyse dur, konu dağılıyor. Bu parmağımı üçün, üçüncü katı geçtim çünkü kurutmam gerekiyordu dağıldığı için. Şimdi bunlar ikinci katta kaldı ya, hemen bunlara da üçüncü katımı hızlı bir şekilde geçeceğim. Ya biraz riskli bir renk olduğundan dolayı çok dikkat ediyorum. Bir de dediğim gibi hatta belki bu katlarda her parmağımı ekstra kurutabilirim. Yayılmasın, yayılmadan hemen kurusun diye. Çünkü dalgalanabiliyor bazı ojeler. Ne kadar dikkatli yapıyorum şu an. Aynen. Ben bundan sonraki her katta altmış saniye bekletiyorum arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Biraz uzun bir süreç olacak ama değecek, inanıyorum. Bakın şu üçüncü kat, bu ikinci kat. Yani ne kadar fark ediyor baksanıza. Bir kat bile yani resmen rengini kırıyor. Bir de kapkalın yapıyor. Daha seksi duruyor. Yani uzun zamandan beri koyu renk oje kullanmadığım için harika bir karar verdim. Aa, bozduk mu ojeyi? Aa, biraz böyle kurumamış gibi mi bu? Neyse, ellemiyorum hiç. Hiç ellemiyorum. Devam. Bunları da hemen halledeyim, geliyorum. Sonra tap katı geçelim ve bitirelim bu eli. Diğer ele geçeceğim. Evet. Son katta dediğim gibi doksan yüz saniye beklettim. Ojelerin de son görüntüsü bu. Şöyle yakından da göstereyim size. Bence bayağı güzel duruyor. Ve düşünsenize bunu <laughs> o yirmi gün falan gittiğini düşünün. Bunu asla çıkmadığını. Bence ya ilk defa bu arada kalıcılarda bu tarz koyu bir renk kullandım. Normalde hep açık yaptım kendime. Bence güzel oldu dediğim gibi. Şu iki parmağımı da saymazsak harika olacak. Şimdi son olarak da tap katımı geçiyorum. Tap katımdan da yine ne çok kalın ne çok ince olacak derecede ve her kısma geçecek şekilde tırnak etlerim hariç geçiyorum hemen. Onu da yine bir yetmiş seksen saniye kurutup bu elimi tamamen bitiriyorum.
Sıkılmayın diye bazı yerleri kendim sürdüm, açmadım çok kamerayı. Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar izletmek istemedim size. Ama yapılış şeklini az çok anlamışsınızdır. Zaten böyle bir iki kere yaptıktan sonra kendinize alışıyor insan. Ben başta şey oldum, ay önce top kat mıydı, base kat mıydı, primer mıydı, neydi şöyle böyle falan. Bir iki kere dediğim gibi yaptıktan sonra ona alışıyorsunuz. Özellikle şunu, şu <laughs> hareketi yapmayı lütfen unutmayın uçlara doğru. Çünkü uçlardan ojeler çıkabiliyor. Önemli bir adım. Dikkat. Ve son kısmımızı da bitirdik. Hemen tekrardan ledime koyuyorum. Ee, ah, yandım. Biraz kalın sürdüm galiba. Ama bu iyi bir şey. Bu arada bunun içinde simler var galiba. En son simli bir oje <laughs> kullanmıştım. Top katıma simlerim bulaşmış. Ama bordoda da güzel durdu. Farklı bir görüntü sevdim. Çok belli olmuyor. Bir doksan yüz saniye garanti olsun diye bekletiyorum. Çıkartıyorum. Sonra bu elimi de yapıp hemen geliyorum. Evet. İki elimi de bitirdim. Bunu da tap katladım. Şunlar <laughs> hariç bence güzel oldu. Evet. Şöyle yakından da göstereyim hatta size. Bence bayağı gıcır gıcır duruyor. Evde yapıldığı çok anlaşılmıyor. Becerdiğimi düşünüyorum şu an. Seksi. Bir de üzerine normal bir el kremi geçeceğim. Bendeki Madame Coco'nun, hiç fark etmez. O da işte şu üst taraflarda peelingden sonra şundan bir kuruma meydana geliyor ya ister istemez. Onu da önlüyor. Bu manikürden sonra da tırnak etlerini yumuşatıyor. Daha böyle güzel bir hale geliyor kısacası. Hatta oh, çok güzel kokuyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle ışığımı da açayım. Birazcık daha bol bol süreyim. Size kremli ellerimi göstereyim. Uzun zamandan beri çekmek istiyordum bu videoyu. Biliyorum Kasım ayında bu indirimler falan girdiği için gerçekten o kadar yoğundum ki bir türlü vakit bulamadım YouTube'a. Kusura bakmayın. İlk işim o mutfağı sizinle birlikte en kısa zamanda halletmek olacak. Hatta yüzüklerimi de takayım. Daha şekil şukul dursun size. <laughs> Krem sürdükten sonra da o kadar kolay takıldı ki yüzüklerim. Evet, bu da son hali. Bu elim daha güzel diye sürekli bu elim gösteriyorum. Kırılan tırnaklarımı görmeyin diye. Oldu bence. Nail art yapmadım. Ya aslında yılbaşı da yaklaşıyor. Takipçilerime de Instagram'da paylaştıktan sonra demişler işte yılbaşı temalı bir şey yapar mısın falan diye ama bu sefer böyle düz kullanmak istedim. Bilmiyorum. Bu ojeyi çok özledim. Çok uzun zamandan beri koyu sürmediğim için. Ama bir sonraki videomda belki bir vloguma sığdırırım. Nail art yaparız. Belki dediğim gibi protez tırnak yaparım. Ona bir nail art uygularız. Çünkü bence nail art uzun tırnağa daha çok yakışıyor. Bu kısa bir tırnak. Ve son. Dediğim gibi kullandığım malzemelerin hepsini videonun alt kısmına sabitlediğim yoruma da bırakırım. Videonun açıklamalar kısmına da sabitlerim. Linklerim yani. O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım evde yapmak isteyip de bilmeyenlere birazcık yardımcı olabilecek bir video niteliği olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Sizi Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı da tek tek kalpliyor olacağım. Hoşçakalın.